Merhaba arkadaşlar, Hızlı Ders Öğren'e hoş geldiniz. Bu dersimizde kalıtsal hastalıkları işleyeceğiz. Genlerle taşınan hastalıklara bakalım. Renk körü. Genelde kırmızı ve yeşili ayırt edemezler. X kromozomunda taşınır, çekiniktir. Hemofili, kan pıhtılaşmaz. X kromozomunda taşınır, çekiniktir. Orak hücreleri yani anemi. Kan hücreleri oksijen taşıyamaz. Vücut kromozomlarında taşınır, çekiniktir. Akdeniz anemisi yani kansızlık. Ateşli bir hastalıktır. Vücut kromozomunda taşınır, çekiniktir. Down sendromu. kırk yedi kromozomludurlar. Basık suratlı, kısa boylu ve öğrenmeleri yoktur. Kalıtım tanımlarına geldiğimizde ise dihibrit, iki karakter bakımından farklı allel taşıma. Büyük A küçük a, büyük B küçük b gibi. Çok allellilik ise bir karakter üzerinde ikiden fazla gen çeşidinin etkili olmasıdır. Arkadaşlar, kalıtsal hastalıkları da bu şekilde bitirdik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı ve Hızlı Ders Öğren kanalına YouTube'da abone olmayı lütfen unutmayın. Sizin destekleriniz sayesinde bu videoyu çekiyoruz ve koyuyoruz. Lütfen desteğinizi bizden kesmeyin. Hepinize iyi çalışmalar. Görüşmek üzere.